Than the muff. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked. I needed some with some bop in. I'm unorthodox than the muff. Hey, when you gon' switch the flow? I thought you never asked.
Adamsın.
With some bop in. I'm unorthodox than the muff.
Okey, sıkıntı yok, bir şey olmaz.
You never asked. I needed some with some
Yani tayfayı da aldık.
than the muff.
Bak bu
I needed some with some bop in. I needed some with some bop in. I'm unorthodox.
alırım. Evet alırım. Bir tane emot alabilirim. Tamam, ben takdir alırsam istediğime para yatırabiliyorum. Ben ne yapacağım söyleyeyim mi? yirmi altı bin liraya papel alacağım. Sana sana iki tane paket alacağım bak. Bunu söyleyeyim sana. Bunu yapacağım. Kanka bir dakika beklesene. Efendim. Yemin et Eymen otuz beş bin mi almış? Yemin et. Kanka o otuz beş bin aldıysa biz Fortnite'ı bırakalım oğlum. Oha. Abi çok şanslı. Bu ama şimdi bak, kostüm mü oynayışı iyileştiriyor yoksa oyun oy, oynayış mı? Tabii ki de. Kostüm hiçbir şey ifade etmiyor. Kaç tane kostüm var? Eymen'in. Benimki yetmiş beş.
Ben tayfayı alınca yetmiş yedi olacak. Pardon, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen bir olacak. seksen bir olacak. seksen iki o zaman. Onları saydım. Benim de var. Ka bilgisayar yani benim için önemli değil, güzel değil. PlayStation daha güzel benim için. Oynamıyorum ama bilgisayarda hiçbir şeyi kasmadan oynayabiliyorsun. Ama Fortnite çok kasıyor nedense. Oynayışı iyileştiriyor diyorlar ama bence öyle bir şey yok. Ben, çünkü ben bir kere bilgisayardan Fortnite oynadım, çok kötüydü. Hem kaç kere oynadım? Bir kere değil lan. otuz kırk kere yaptım oynayışım daha güzel olsun diye. Daha kötü oynadım. Aa, F P S ile alakası yok zaten. F P S aynı. Aynı bile değil, daha kötü. Hayır hayır, ne alaka? Arda'nın bilgisayarını gördün mü? Arda'nın bilgisayarı beş, monitörü de var. Çok güzel bir monitör. Ama Arda'nın oyunu neden o kadar kötü gösteriyor? Kanka ne alaka? Hayır, F P S'i... Ha tamam. O zaman doğrudur. Benim babamınki de öyle. Ha, adam var Elf. Ne? Çok iyiyim sizin ya. <laughs> O neydi? Çok güzel kestim birini biraz önce. Burada bir boss var kanka, gel. Boss'a bir merhaba diyelim, gel. Ya bana on bin lira verdiler. Daha kötü bence. Oyuna yatıramıyorsun. Daha kötü. Ne, ne yapardın?
Ya benim telefonum bozuk olmadığı için. Real man. Sana real man var. Boss'u boş ver. Helal. Benim canım çok az. Tamam, boss sen ol, boss sen ol, boss sen ol. Hayır hayır. Boss ben olmayacağım. Söyleyemedim. O neydi be? Çok iyi oynadın biraz önce. Sana söyleyeyim, çok iyi oynadın. Tebrik ediyorum. Burada birkaç adam var. Gel. Bunlara esselamu aleyke diyelim. Aa, bunu aklamış. Kaçalım. Adam güçlü demek ki. Adam iyi kanka, help gel. Öldürdüm. Help gel, help gel artık. Neredesin? Ay kanka. Kanka gel gel gel, beni canlandır. Çaktırmadan, çaktırmadan. Gel gel, öldüremezsin. Ne yapıyorsun? Aa, tamam, burada burada. Gel. Aa. <laughs> Ha, bildin var mı? Aa, bil, bildin. Ha, meskitin var mı? Bilde gerek yok. Adam sıkıyor. Ben bir doğrulayayım bir dakika. Burada, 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 burada. Sessiz ol.
Ses verme, ses verme. Eşsizi al. Yırtık çubuk geldi. Hakikat çubuğu. Hakikat çubuğu. Hakikat çubuğu. Yüzde bir ihtimalle geldi. Nerede, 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 nerede? Koş kanka, hakikat çubuğuna koş. Hakikat çubuğuna koş. Yüzde bir ihtimal Battle Royale'in efsanesi. Hakikat çubuğu. sekiz yüz metre müthiş. Aa, alınır ya. Düştü bile. Kanka yetişemezsek gelen adamı öldüreceğim vallahi. Hakikat çubuğu alındı. Kanka, hakikat çubuğunu alan adamı öldürmemiz gerek, yoksa o aldığı gibi birinci olur. Süresi dolduğu gibi. Biz direkt ölürüz. Ha, koş koş. Hakikat çubuğuna koş. Ya yüzde bir ihtimalle kaçırdık kanka, görüyor musun ya? Kesin adam alıp saklanmıştır. Elinden meteor atabiliyor biliyorsun değil mi? Onu alırsa. Boss, boss almış bu arada. Boss'a git, boss'a git, boss'a git. Boss'a git. Kesin boss aldı, kaçıyor. Elindeki şeyin süresi dolursa biz ay aa burada. Lan sık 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 sık. Nak. Öldürdüm. Hakikat çubuğu burada. Burada. Hakikat çubuğu. Kanka, hakikat çubuğu bende. Hakikat çubuğu bende Çağan.
Çağan hakikat çubuğu bende. Çağan hakikat çubuğu bende. Evet, ben hakikat çubuğu. Kanka yüzde bir ihtimal, yüzde bir ihtimal. Hadi bastım. Aa! Bekle. Bunun yere değmesini bekleyeceğiz. Bu yere değince kazanacağız. Çubuğu haritada son fırtına. Gel. Fırtına yeri burada. Gel gel. Fırtına en son buraya gelecek. Buraya bir yapıp buraya saklanabiliriz. En son buraya gelecek fırtına. Gel. Gel, alandayız şu an. Gel buraya gel. Buraya gel. Eşsiz vereyim. Gel buradan birazcık lootlan. Destansı buldum bir tane de medkit. Ka gel. Fırtınanın yerini ayarladık. Arabayı da içeri aldım. Gel gel. Burada böyle bekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Aynen. Fortnite mi? Hayır hayır sakın. Ölme. Gel buraya, buraya gel. Alan burada zaten. Burada duracağız. Ölümsüzüz şu an. Ölümsüzüz. Gel, ölümsüzüz. Ama buraya gelmen gerekiyor işte. Anladın mı beni? Gel. Çok güçlüyüz. Olamaz. Hayır, ben YouTube'da gördüm. İki kişi gördüm. Tabii oğlum. Olabilir. Yüzde bir ihtimalle geliyor bu. Son on beş dakikayı video